Nesneleri birbirine bağlama. üç D S Max programında nesneleri birbirine bağlama birkaç farklı yolla tamamlanabilir. En açık olanı ana araç çubuğunun sol tarafında bulunan Select Link yani seç bağla tuşlarıdır. Süreç butonu aktif etme sonrasında çocuk olacak nesneyi seçme, bunu ebeveyn olacak nesneye sürükleme ve fareyi bırakma şeklindedir. Burada yapmak istediğimiz bilek nesnesini dirsek nesnesine bağlamak olsun. Bunun için tıklayıp basılı tutalım. Gördüğünüz üzere imleç işaretimiz iki kutuya dönüştü. İmlecimizi ebeveyn olabilecek bir nesneye kaydırdığımızda tekrar iki kutuya dönüşecektir. Daha sonra fareyi bırakıyoruz. Bağlantının olduğunu belirtmek amacıyla kısa süreli bir parlama göreceksiniz. Seçme ayraçları da kısa süreliğine gözükecektir. Bunu test etmek için Move aracını seçelim. Ebeveyn olarak düşündüğümüz nesneyi tutalım ve çocuk nesnesinin onu izleyip izlemediğine bakalım. Görüldüğü üzere izlemektedir. Bu sürece çocuktan ebeveyne olmak üzere devam edeceğiz. Yani modelimizin dışından iç merkezine doğru bir yol izleyeceğiz. Tekrar Select Link butonunu seçelim ve dirseği omuza bağlayalım. Bu omzu buradaki döner masaya bağlamak için tıklayalım. Son olarak da döner masayı tabana bağlayalım. Bunu test etmek için farklı parçaları seçelim. Döndürelim ve hareket ettirelim ve parçaların birbirini izleyip izlemediğine bakalım. Bu tabanı döndürdüğümüzde sorun yok. Yukarıdaki kıskaçları daha bağlamadık. Bu da normal gözükmektedir. Bunu çevirelim. Sorun yok. Her seferinde geri almak için kontrol Z'yi tuşluyoruz. Görünüşe göre hiyerarşiyi doğru şekilde kurduk. Son olarak da buradaki iki kıskacı bileğe bağlayalım. Biraz yakınlaştıralım.
Bu kısmı son olarak yapmamızın sebebi size bir ebeveyne birden fazla nesneyi de bağlayabileceğinizi göstermektir. Select Link aracını tıklayıp buradaki iki objeyi basılı tutarak seçelim ve gördüğünüz üzere iki adet kesik çizgili hattımız var. Bunları bileğin üzerine konumlandırabiliriz. Daha sonra fareyi bırakalım. Böylelikle bu iki kıskaç da bileğe bağlanmış oldular. Bunu test edelim. Bileği çevirelim ve gördüğünüz üzere kıskaçlar da dönmektedir. Aynı zamanda kendileri de bağımsız olarak dönebilmektedirler. Böylece hiyerarşiyi inşa etmiş olduk ve oldukça güzel çalıştığını gördük. Eğer bir hiyerarşiyi almak veya nesneyi bağımsız yapma ihtiyacı duyarsanız sadece Unlink Selection yani bağı kopar seçeneğini tıklayın. Örneğin buradaki modelin bütün parçalarını bağımsız hale getirmek isterseniz bütün her şeyi seçip Unlink Selection'a tıklarsanız tekrar bir parçayı döndürmeyi denediğinizde her bir parçanın birbiriyle bağlantılı olmadığını göreceksiniz. Move aracını kullanalım ve bunu hareket ettirelim. Gördüğünüz üzere bütün hiyerarşiyi birbirinden ayırdık. Her şeyin birbirine bağlı olduğu noktaya dönebilmek için birkaç kez kontrol Z'yi tıklayalım.